beIN Sports ekranlarına hoş geldiniz. beIN Sports'ta, beIN the Cup'ta Dünya Kupası maçlarına yine beIN Sports spikerleri olarak oynamaya devam ediyoruz. Ve Cihan Eldem ve Özkan Öztürk'le birlikteyiz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, bugün hangi maç var?
Bugün Japonya, İspanya
İspanya.
Güzel. Bakalım hangisi hangi takımı seçecek hep birlikte göreceğiz. Öncesinde bir taş kağıt makas yapalım.
yapalım.
Klasik.
Takımları bir belirleyelim. İnşallah ben kazanırım da.
<laughs> Bakalım.
İspanya, İspanya.
<laughs> Birbirinize göstermeden.
<laughs>
Evet.
Kazandım.
İlkinde.
O zaman hangi takım seçiyorsunuz beyefendi?
Kimi seçsem acaba?
<laughs> Çok zor bir soru.
Ee, affına sığınarak İspanya diyorum.
Tabii ki, tabii ki. Ben şuradan Japonya'yı peşin peşin bulayım.
O zaman İspanya, Cihan Eldem ve Japonya'da Özkan Öztürk, bakalım nasıl geçecek karşılaşma. Peki değişiklik yapacak mısınız kadroda?
Yaparız. Yani ben yapacağım, <laughs> yapmam gerekiyor. Sisteme çok hakim olmasam da Cihan'cığım onaylarsan.
Ha, pardon.
Yani sabaha kadar beklemeyelim seni. <laughs> Formayı da evet.
Evet, forma konusunda güzel bir seçim yapalım da
Kırmızı.
Aynen.
karışıklık olmasın.
Tamamdır. Takım yönetimi. Evet abi. Şimdi Kamada'mız var en azından. Kamada önemli. Frankfurt'un yıldızı.
Endo var.
Endo var. Shibasaki var. Ito, Asano. Tamam ya.
Yani takım puanları açısından da Japonya çok dengeli bir takım gerçekten.
Tomiyasu da dengeli. Dengeli ama bireysel yetenekler İspanya'da öne çıkacak.
Ya mutlaka.
Kubo. Kubo'yu kullansam mı? Yok yani. Kullanmayalım.
Cihan taktiksel değişikliğe de gidiyor. Yani İspanya'nın hocasının da kararlarından memnun değil.
Abi Cihan şimdi üçlü de oynar, dörtlü de oynar.
Yok yok. Değişiklik yok. Sadece şöyle bir göz
Yani hepsini oynar.
<laughs> Baskıya gelemedi.
gezdirdim. <laughs>
Neyse bende de çok fazla şey yok. Devam abi.
Sen savunmaya biraz uzun boylu birkaç adam alırsan bir dahaki birkaç turnuvaya falan.
Şans yok.
<laughs>
Yoshida iyi sıçrıyor ya, iyi yükseliyor.
Evet.
Yani izlediğimiz kadarıyla öyle. <laughs>
Evet, mücadele az sonra başlayacak. Japonya mı, İspanya mı hep birlikte göreceğiz. İddialı olan var mı?
Yok.
Yani ben iddialı değilim.
Senin daha önce iki karşılaşman olmuş değil mi?
üç, iki beraberlik, bir yenilgi.
Üç.
Zaten uzunca bir süredir ki Cihan da öyle.
Bakarsın ilk galibiyet gelir. Evet.
Yani elimize aldığımız bir şey değil bu. Hem konsol oyunu hem joystick çok fazla oynadığım bir şey değil son dönemde. Eskiden
Hatırlayacağız şimdi beraber.
fanatiydim ama evlendikten sonra özellikle pek vakit bulamadım çocuk sonrası.
Evet, iki spikerden de bahaneler hazırlandı öyle zannediyorum ve başlıyoruz.
Evet.
Haydi bakalım.
Pedri sol tarafa bıraktı.
Bol şans Cihan.
Jordi Alba.
Aynı şekilde Özkan.
<laughs>
Orta alanda İspanya'nın akınları var.
Ya, benim ihtiyacım var şansa.
Sağ tarafa doğru. İyi bir savunma geldi Japonya'dan. Yoshida açtı sol tarafa.
Zaten savunma yapmamız lazım. Yoksa geçmiş olsun.
Oo, bayağı ciddi bir fırsat geliyor.
Oo.
Erken bir gol mü? Japonya iyi kapandı. Sonrasında büyük bir hata ve kalecinin kurtarışı var.
Haydi kontra kontra. Alamadık ki topu.
Yine bir orta. Kafayla karşıladı Japonya. Buradan bir kontra çıkarabilirler mi? Asano. E, Dünya Kupası'nda favoriniz kim peki?
Ben Arjantin diyordum.
Benim Fransa.
Peki duygusal favori mi yoksa gerçekten favori mi?
Ya Messi'den dolayı özellikle Messi'nin kazanmasını istiyorum ama biraz işleri zor gibi. Yani çok parlak değildi performansları. Yine Messi bir şekilde devreye girdi.
Hı hı.
Maçı çözdü biliyorsun.
Peki baskıdan dolayı mı yoksa sence takım olarak biraz daha kapasiteleri beklenenin altında mı çıktı?
Messi dışında biraz Di Maria devreye girmeye çalışıyor. İşte Benfica'lı Fernandez'in biraz katkı sağladığını gördük. Onun dışında düz bir takım görüntüsü vardı Arjantin'in.
Ne yazık ki benim de duygusal favorim Arjantin'de ama artık İngiltere. Turnuva başında da söylemiştim.
Evet, yani Fransa da çok iyi. Fransa da bayağı iyi. Mbappe önderliğinde.
Güzel pas geldi bu sırada. Asano, kalecinin kurtarışı var. Unai Simon.
Hiç riske girmem. Direkt dışarı.
Yani ne yap?
Bence bu çok centilmenceydi.
Sakatlık var galiba.
Centilmen.
Yani ben orada
Sakatlık var. O yüzden dışarı attı.
<laughs> Muazzam bir
birini yerde gördüm,
<laughs> Evet
görüntü.
tamam mı?
evet.
Yani atmam gerekiyordu dışarı.
Ya turnuva sonrasında böyle güzel anları falan bir kolaj yaparsak bu taç atışı bence en başta girmeli yani.
Ayıp olmasın dedim şimdi. Bu başka bir Emeghara versiyonu.
Evet evet.
<laughs>
Can Erdem'den de favorilerini alalım turnuvayla ilgili.
Fransa. Tek tek favori. Doğal favori de Brezilya.
Tamam, bu kadar mı yani? Cümlelerim bu kadar mı?
Gole gidiyorum da o yüzden.
Abi adam çok konsantre. Adamı bozabildiğin kadar boz.
Evet. El,
Burak Bilgin.
Siz anlaştınız galiba.
elimden geleni yapıyorum.
Yani yoksa abi Japonya İspanya oynuyoruz, gözünü seveyim.
<laughs> Maç öncesi bir anlaşma var. Sen de haklısın. Ama şans yani taş kağıt makasın ilk opsiyonunda
Biraz ben yok herhalde. Herhalde canım. Yoksa ben alacaktım. O ayrı bir şey de.
yani.
Biraz oyalasın seni, bir şey yapsın. <laughs>
İspanya sağ tarafı kullanıyor. Kafa vuruşu.
Oo.
Yine güzel bir kurtarış geldi kaleciden.
Morata mı o kim? Oynatıyor musun Morata'yı?
Dakika yirmi. Henüz gol yok.
Aynen.
Abi adam cevap bile vermiyor ya bu kadar.
Aynen dedim ya.
<laughs> Ya bırak beş dakika düşündükten sonra aynen diyor. Nasıl gol atma peşindeyse inanılmaz ya.
A Ama iyi, se iyi, iyi sezmişsin.
Kendini kapatmış.
Bir şey söyleyeceğim. Özlemişim oynamayı yalnız.
Yani bizi özlememişsin.
Ne güzel. Ah.
Öyle bir problem var.
Sizi her gün <laughs> görüyorum abi.
Ito orta şansı kendisi kullanmayı tercih etti
Oo yedik. Yedik.
Aa!
Aa onu nasıl atamadın ya?
ve gerçekten
Şimdi oyuncuyu da kötülemek istemiyorum ama. <laughs>
Ama önemli fırsatı kaçırdı Japonya. Yoshida. Kamada sol tarafta boşluk var. Endo o tarafa attı. Şimdi Nagatomo. Carvajal.
Hadi artık al.
Ah. Erken bastım, olmadı.
İspanya bir hızlı hücum düşünebilecek mi?
Yok öyle yani, orada bir savunma var öyle kolay kolay.
Morata.
<laughs> Tamam iyi takım da İspanya, o kadar da kolay değil. Diyormuşum peşine gol değil mi şimdi? <laughs> Kontra.
Ya biraz fazla ortada kalıyorsunuz.
Ah.
Hiç kanatları kullanmadığınızı fark ediyorum yani.
Ben istesem de kullanamıyorum Burak Bilgin lütfen yani.
Biraz mantıklı yorumda. Kamada çok
Aa, adam
Oo.
güzel vuruş. Bu sırada
nerelere bastı ya? O kadar heyecan yaptı ki.
Pardon.
Tamam abi gol
Pardon.
herhalde orta orta tuşuna bastın abi.
değil. Adam nasıl heyecan yaptıysa bütün tuşları kullandı o an.
Baskı altında.
Heh, devam etti.
Pardon.
Abi bitirdin bizi ya.
Tüm, tüm tuşlara
İstem dışı.
Ya.
Ben kurtardım onu, kaleci değil <laughs> şutu.
basmak bu olsa gerek.
Abi yani.
Ito topun gerisinde ultra defansife çekiyorlar. <laughs> Yoshida. Şimdi Ito güzel pas geldi. Japonya ceza sahası içinde ve kalecinin inanılmaz bir kurtarışı var.
Oo.
Tempo çok artmıyor ama yine de fena maç olmuyor diyebiliriz.
Özkan orta sahanın kontrolünü aldı yalnız.
Nasıl? Özkan'ın performansı nasıl ya?
Çok çok iyi bence şu an. Oyunun kontrolü ona geçti.
İşte bu Japonya sağ tarafı kullanıyor. İşte kanatlara indiler. Ito yerden kaleci iki hamlede alıyor.
Aa!
Unai Simon. Simon'a iş düşüyor. Fena performans göstermedi. Pedri.
İki önemli kurtarışı var abi, adam ne yapsın da.
Ferran sol taraf iki oyuncu ceza sahasının içinde. Şimdi orta ama istenilen seviyede çıkmadı.
Ah.
Gaku.
Abi kimse yok ki, nasıl gideceğiz?
Asano. Hakikaten kontraya çıkışınız üç gün sürüyor Özkan Bey. Derken güzel pas. Kamada içeride boşluk var. Kamada kendisi kullanmayı tercih etti.
Abi.
İkinci kez asist yapabilecekken doğrudan kaleye şut çekmeyi tercih ediyor. Uzaklardan bir deneme.
Hayır.
Allah!
Sanki kaleci böyle bir buglandı, kolları kullanamadı gibi geldi.
Evet, aynen. Bizi ya bize fake attı biraz kaleci bence. O kadar iyi bir şut değildi.
Evet. Aynen öyle. Carvajal. İlk yarının son anlarına doğru yavaş yavaş geliyoruz. Sarabia'dan bir hata Nagatomo. Orta alanda Endo kısa paslarla gidiyor Japonya.
Ah.
İspanya kendisiyle mücadele ediyor bugün.
Çeviremedik topu orada.
Evet, iki spikerimiz de çok ciddi, olaya tamamen konsantre bir şekilde maçlarını sürdürüyor. Morata'dan hata var.
Burada gitmek lazımdı ya. Gidemedik.
Hiç riske girmedi. Japonya kalecisi Endo havalandırıyor. Oo, Carvajal ters düştü. Şimdi İspanya savunmasında bir boşluk olabilir, olmuyor.
Faul hoca.
Bitir hoca şeklinde. <laughs>
Ay, elimden geleni yapıyorum.
Evet.
Yani
Güzel güzel. Ya sonuçta burada daha düşük profilli takımı alan nispeten sensin.
evet.
Evet, ilk yarıyı sıfır sıfırla kapattık. Bir değişiklik var mı? Yok.
Yok.
İkinci yarıya başlıyoruz.
Yani bakalım ikinci yarı ne olacak?
Ben endişeliyim.
Yani ben biraz İspanya'dan umutsuzum. Sanki daha önceden futbol oynamış gibi oyuncuları var ama kullanamıyorlar gibi hissediyorum biraz. <laughs>
Al adam gidiyor. Hız farkına bak.
E, Japonya'da baskı artınca bahaneler de artıyor.
<laughs>
<laughs>
Ne yapalım abi? O da, o kadar da olsun.
Asano. Bir savunma arkası denemesi olmuyor. Pau.
Hızlı adamım yok ya. Hızlı adam olsa bir iki tane şöyle giden bak görüyorsun.
Evet. Yani aslında gerçekte var, oyunda çok fazla yok.
Şekil hop şekil bir A.
<laughs> Koke topun gerisinde. Ön direk tercihi. Japonya çok rahat kazandı. Biraz daha yüksek toplara gitsen. Pedri.
Kaleciye.
Sert bir orta.
Ne kadar kötü bir orta ya.
Kaleci için çok kolay bir top oldu Gonda. Evet, ben bir sonraki karşılaşmayı Cihan Eldem karşısında olmasını istiyorum kendi adıma.
<laughs> Baba adam tek kaleye çevirdi ikinci yarı.
Sanki yenebileceğim bir isim çıktı gibi hissediyorum.
Bir dur, bir dur, bir sakin.
<laughs> Evet.
Burak Bilgin bana psikolojik baskı uyguluyor.
Tarafsız bir spiker olduğumu kimse söylemedi. Bu en azından e, beIN the Cup'ta taraf tutabilirim diye düşünüyorum. Yoshida.
Neyse, senin oynayacağın maçı bana <laughs> anlatmak düşerse.
Japonya etkili geliyor.
Kötü geldi yalnız.
Kamada offside olması lazım.
Offside, offside, offside.
İkinci pozisyon.
Offside yok mu ya?
Yan hakemden bayrak kalkmadı. Japonya bir sıfır
Va
Verdi değil mi ya?
öne geçiyor.
Verdi.
Verdi.
Verdi mi?
Var yok mu ya?
Demek ki abi dur bir saniye bekleyelim.
İlk pozisyonda sanki
Demek ki yok abi yani.
yok, Kamada'dan önce sanki bir offside var pas atıldığı anda ama yok dedi ve bir sıfır.
Teknoloji var abi işin içinde. Sizde hala yok offside, yok şu yok bu.
Japonya bir sıfır üstün durumda.
Kamada maç öncesi dediğim gibi yani güvendiğim, en çok güvendiğim oyuncu Kamada'ydı.
Yani o pozisyonda çok güvenmesen de atabilirdi gibi düşünüyorum zaten ama.
Ama en azından öncesinde ilk pası veren o.
Doğru.
Burak Bilgin, onu kaçırıyorsun.
Doğru. Lütfen, lütfen.
Onu kaçırıyorsun.
Koke geriye döndü.
Oo.
İspanya topu kaybediyor Asano. Sol taraftayız. Şimdi merkeze doğru. İspanya çok kritik top kayıplarına devam ediyor.
Nagatomo savunma ve İspanya bir de kalesinde korner tehlikesi görecek.
Gol vuruşunu hatırlatıyor bize. Hayırdır ya.
Ceza sahası içi Ito deniyor. Kalecinin kurtarışı var. Yine Unai Simon. İspanya adına kalecisi en iyi performansı gösteren oyuncu. Bu size bir ipucu veriyordur diye düşünüyorum. Cihan, takım olarak neyi eksik yapıyorsunuz? Biraz maçtan bahseden <laughs> birçok şey.
Birçok şeyi.
Çok geniş bir açı olmadı mı?
Abi.
İnanılmaz bir kurtarış.
Çık. Biraz şansa ihtiyacım var ya.
Ito. İspanya'da şans melekleri devreye girerse çok şey değişebilir. Pao.
Ah ya.
Şimdi Ferran'dan hata var. Önceden basılı bir tuş anladığım <laughs> kadarıyla.
Aynen, kesinlikle.
Ferran'dan hata dedik ama. Ito çok güzel pas. Japonya ikiye mi gidiyor Laporte'tan?
Aa! Çok kritikti be.
İyi bir müdahale
Çok kritikti
Ya nereye
geldi.
be.
atıyorsun ya?
Koke.
Çok açtık.
Itakura. Japonya kısa pasları tercih ediyor bu bölümde.
Özkan, uzun süredir oynamadığına emin misin?
Yemin ediyorum öyle. Herkes beni yendi abi. Yok gerçi iki beraberlik. Bu bisiklete binmek gibiymiş demek ki.
Evet. Sarabia sağ tarafı kullanıyor İspanya.
Abi ama nasıl gidiyor ya?
Çok erken mi konuştu acaba Özkan Öztürk? Bir gol fırsatı. Kaleci etkili bir kurtarış yaptı.
Ben bir iddiada bulunmadım ya.
<laughs> İlk galibiyetimi alacağım gibi bir cümle çıkıyordu sanki, ben hissettim.
Yok. Hayır hayır. Bisiklete binmek gibiymiş dedim.
Evet, iki spikerimiz de çok politik ve buradan ne çıkaracağız?
Bak bir şey söyleyeyim ama ben İspanya olsaydım biraz iddialı olurdum.
<laughs> Evet, güzel, güzel. Bunu, bu açıklamaları duymak istiyoruz biraz.
Aa, onu çok net söyleyeyim. Yani ben İspanya olsaydım biraz iddialı konuşurdum. Şu an konuşamıyorum yani. Elimi kolumu bağlıyor Japon kardeşlerim.
Kamada. Ya İspanya halkı da zaten bu kadar kötü bir maç izlememiş olabilir diye düşünüyorum. Ama Cihan Erdem'den <laughs> de ses çıkıyor.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Simon neredeyse kendisi topu sürüp gol atmayı düşünecekti. Asano destek gelmedi, kendi başına gidiyor. Güzel bir çalım Asano'dan. Ceza sahasının içine girdi. Çok güzel pas ve Kamada ikinci golünü kaydediyor.
Kamada!
Japonya iki sıfır önde ve
Abi bu sevinci hak ettim, kusura bakma.
Özkan Öztürk beIN the Cup'ta ilk galibiyetine doğru gidiyor mu?
Hem de Japonya'yla.
Tamamen düştüm ben.
Japon disiplini, çalışkanlığı bu maçta ön plana çıktı.
Bir Kamada enfes pas.
Açıldı bizim çocuklar. <laughs> Bir de uzaktan
Özkan Öztürk'ün sesi bile açıldı. Yani ses perdesi birden ikiye çıktı.
morallendik.
İlk gol offside değil miydi ya? <laughs> Böyle çamur yaparlar ya, çamura yatarlar.
Ama yani İspanya'yla ve ya kol bozuk olmasa Caner'den bence çok daha iyisini yapabilirdi.
Ben bozuk kolla mı oynuyorum ki?
İşte aynen, yoksa
Ha, tamam ya, o yüzden kaybediyormuşum abi. Niye söylemediniz?
Yoshida, Itakura,
Ben de diyorum ki niye koşmuyorlar?
Japonya bir de yarı alanda beş yüz oyuncuyla falan şu an temsil ediliyor. Enfes bir kurtarışla Unai Simon.
Aa!
Unai Simon daha ne yapsın? Özkan maçı yaşıyor yalnız şu an.
Abi yani
Sen de ikinci gol yedikten sonra bir rahatladın, cümleler dökülmeye başladı.
Ben ben koptum. Ben koptum.
<laughs>
bir kaleciden diğerine mi?
Baksana kaleden kaleye oynuyorum.
Tüm klişeleri kullanalım. Nagatomo biraz kısa kaldı. İspanya.
Buna çalarsın ama offside'ı. Buna çalarsın. <laughs>
Bir futbol mucizesi olmazsa Japonya iki sıfır galibiyet alacak gibi.
Faul ama bu ya.
Yoshida, Minamino. Üçüncü gol gelecekken hakem bitirdi.
İşte bu.
Evet beyler.
İspanya'yı Japonya'yla,
Tebrik ederim.
Bir ufak görüş alalım. Nasıldı maç?
yani bu kadarını beklemiyordum. Sadece goller için değil, biraz daha üstün oynadım gibi.
Hı hı.
Japonya'yla İspanya'ya karşı bunu yapacağımı beklemiyordum. İspanya çünkü mesela Morata'ya bir top atıyor. Morata uzayıp gidiyor.
Evet.
Savunma benim ağır. Buna rağmen sevgili Cihan değerlendiremedi. Onun için e, problemli bir mağlubiyet. Çok fazla düşünmesi lazım üzerine.
Evet. Hak eden kazandı.
<laughs> Kamada'nın golleri, Kamada yıldızlaştı.
Net hak eden kazandı.
Sevindirici.
Evet ama ilk gol offside hala.
İspanya'da <laughs> İspanya'da sence kimi kullanamadın?
<laughs> ee, ben
Komple takımı kullanamadı abi. <laughs>
Bunun çıkmasını bekliyorum.
ben joystick, joystick'i de kullanamadım.
<laughs>
Kendimi de kullanamadım. Oyuncuları da kullanamadım. Ama ilk golden sonra toparlayamadım. Yani ikinci yarıda bir iki tane pozisyonum var. Biri uzaktan, biri ceza sahası içinden.
Evet.
Belki bir bir olsa değişir miydi? Ama atacaksın işte.
Evet, o zaman vedamızı edelim mi?
Edelim.
Edelim.
Benim için tatsız bir veda ama.
Başka son sözler?
<laughs>
Benim de bu turnuvadaki dördüncü maçım, ilk galibiyetim. Cihan'ı unutmayacağım. Benim için özel.
Evet. Ben de unutmayacağım. İlk maçımda yenilgiyle başlamam.
<laughs>
Oyuncu pozisyonda ama keyifliydi.
Ne güzel ama en azından benim gibi e, spoiler vermeyeyim ama çok fark yemedin. Ondan güzeldi. Evet.
Senle elbet denk geliriz Burak'cığım. Oynarız ya.
Evet evet inşallah.
<laughs>
Bakalım orada ne olacak. Kapanışı yapıyorum artık.
Tamamdır.
Tamamdır.
Evet, beIN the Cup'ta artık sona geldik. Japonya iki sıfır İspanya karşısında kazandı. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.